Değerli dostlar, selamlar. Aslında bugünün en ciddi, en önemli haberi belki işte ana akım medya dediğimiz, özellikle de AKP'nin kontrolündeki medyanın çoğunluğu zaten onların elinde. Hiç bugün gündeme bile getirmedikleri ama Türkiye'nin geleceğine dair büyük etki yaratacak haberlerden biri vardı. Bu süreçle bağlantılı bir haber. Zaten bu süreçle ilgili biliyorsunuz bir raporun belli bir kısmı paylaşıldı, paylaşılmadı, mecliste getirildi, getirilmedi gibi bir tartışma da var. Zaten süreç hiçbir şekilde şeffaf da değil. Kimin ne, kimle ne konuştuğu da çok belli değil. Topluma daha doğrusu bu yeteri kadar anlatılmıyor. İktidar çevresi kendi milletvekillerine dahi anlatmıyorlar. Belli kişiler arasında bir süreç sürüyor. Biz de o sürecin sadece duyulanlarını işitmeye çalışıyoruz. Bugün Sözcü'den Saygı Öztürk bir yazı kaleme aldı. Bu yazıda işte İmralı'daki şahsın belli istekleri olduğu sıralandı ve bu istekleri Saygı Öztürk köşesinde sıraladı. Bu isteklere bakılırsa artık İmralı'daki şahsın ayrı bir devlet istediği ortaya çıkıyor. Resmen ayrı bir devlet istiyor. Ve artı işte Suriye'de, Irak'ta, İran'daki yapılardan da herhangi bir fesih gibi bir istekte bulunmadığını, öyle bir talebin de olmadığını söylüyor. Yani sürecin onu gerektirmediğini söylüyor. Ve burada işte elektrikten pay istemeler, işte petrolden pay istemeler gibi ayrı bir bütçe, ayrı bir yönetim, ayrı bir teşkilat şeklinde bir sıralamalardan bahsediyor. Yani bilmiyoruz işte, yani bunlar çok ciddi şeyler ama dediğimiz gibi hükümet bu konularda tabii sessiz, hükümet çevreleri sessiz. İşte bir taraftan işte bir iddia ile 160 milyarla neredeyse muhalefetin tamamını hapsedenler ama bir tarafta trilyonluk kamu zararı varken çıtını bile çıkarmayanlar, ülkenin bütünlüğüne, temeline dair <laughs> böylesine konular var. Hiç ortada yoklar. Adeta işte muhalefeti davasıyla yatıp, muhalefetin davasıyla kalkıp aman bunu bir aşarsak, aman burayı bir yargılarsak bakın dünyada zirvedeyiz şeklinde her olaydan sonra zaten bir zirveye çıkacağız. Şunu da atlatarsak zirve olacak. Şimdi de bunu bulmuşlar. Şu davalar bir bitsin zirveye oturacağız şeklinde şeyler ama bir taraftan ülkenin bütünlüğüne ilgili çok ciddi süreçler. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi'nin yaptığı açıklamalar ortada. Buna da dair hiçbir tepki ve karşı açıklama yok. Süreç böyle enteresan şekilde yürüyor. Hepinize saygılar sunuyorum.